Antalya tatilinde ne kadar harcadık? Kaldığımız otele günlük 15.000 TL verdik. Gayet güzeldi. Jacuzzi'si falan vardı. Şu Zamazingo'ya 1150 TL verdik. Kız arkadaşım üstünde yattı. Böyle kahvaltı vardı. Otelin kahvaltısı olduğu için 0 TL, o manzaraya bakın. Taksi 78 TL tuttu. Antalya merkeze gittik Kaş'tan. Burada motora yardım ettim. 0 TL tabi, bunun bir ücreti yok. Kediye 20 liralık salam attık. Burada da Rus tatlısı 30 TL. Teşekkür ederiz. Bir ülke. 3, 2, 1. Rusya.
Türkiye.
Aşkım sen Rus değil misin? Niye Rus?
Ha sen Türk değil misin sen yahu?
Ha doğru, evet. Bir renk. 3, 2, 1. Yeşil.
Şeftali.
Aşkım üstün yeşil niye? Şeftali mi?
Şeftali rengi.
Şeftali mi? Meyve o. Bir ünlü. 3, 2, 1.
Kadir Yanık Ses.
Tarkan. Tarkan. Tarkan benim o.
Yıldız Tilbe değilim ama yıldızım.
<laughs> Bir şehir. 3, 2, 1. İzmir.
Çorum.
Ne alaka?
Çorum'a gitmeyi hep hayalimdi.
Bir yemek. 3, 2, 1.
Çiğ köfte.
Çiğ köfte. Aferin. Hepsini bildik neredeyse. Aferin.
Zeytelenköy.
Ben seninle bir şey konuşmak istiyorum. Ama endişelenme, tamam mı?
Bak şimdi korkmaya başladım ben.
<laughs> Ben askere gidiyorum.
Belki dağlar duman duman.
Abla en son ne zaman kavga ettiniz anlatır mısın? Tabii ki anlatırım.
Etmedik.
Nasıl etmedik? Dün 10 tane çiborek yaptım. Çiboreklerimi hepsini yedin.
Neyi yedim?
Çiboreklerimi.
Çiğ börek mi? Yemeğinin malını yerler.
Allah Allah. Uy manyak, ne demek şimdi bu? Anlat bakalım.
Dur ya, ben buraya oturacağım.
Artık yok.
Ben burada izleyeceğim değil mi?
Nasıl izleyeceğim buradan, göstermeyeceğim sana. Gel bakayım geri. Niye gittin?
Niye?
Gel bakayım geri, tekrar sarıl. Niye kaçtın benden?
Burada izleyeceğim, çok dip dibe olduk.
Nasıl dip dibe? Ne güzel işte dip dibe olduk.
Dip dibe sıcak hava, hava sıcak, hava sıcak.
Sen niye beğenmedin? Bir sıkıntı mı var? Aşkım kış.
Ben böyle izleyeceğim. Buradan izleyeceğim.
Göstermeyeceğim. Gel diyorum. Okey, ben geliyorum.
<laughs> Oo, ne sahneler bunlar.
Benden mi kaçtı mı düşünüyorsun sen?
Tamam, tamam, tamam.
Ha bak ne güzel dip dibe işte olduk.
<laughs> Demek oldum. Aşkım akşam agalarla dışarı çıkıyoruz. Beni arama, WhatsApp'tan yazma, konum bilgimi sorma, görüntülü arama yapma. Heh, al. Tamam mı?
Aha. Apple. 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 Apple.
Xiaomi.
Türk dizileri. 3, 2, 1.
3, 2, 1. Aşk Mantık İntikam.
Muhteşem Yüzyıl. Paşam, hünkârı, hünkârım.
Bir hayvan. 3, 2, 1.
Kuzu.
Sen niye bir şey demedin?
Aklıma gelmedi. Bir renk. 3, 2, 1. Mavi. Palyaço.
Palyaço. Renk işte.
Bir ünlü. 3, 2, 1. Tarkan. Aşkım sen niye söyledin öyle bir şey? <laughs> Türkçeyi mi unuttun?
Biraz daha 3, 2, 1, biraz daha uzun tut.
<laughs> Bir mimar. 3, 2, 1. Mimar Sinan.
Mimar Sinan.
Helal. Bak çok çok süper.
Bir de aşkım.
Hepsini bildik. Mimar Selim.
Yok öyle bir şey yok.
Bir sahil kasabası. 3, 2, 1. Kuşadası.
Kuşadası.
Otelde kazıklamışlardı bizi değil mi orada?
Yani ben Rus muyum o yüzden.
Bir içecek. 3, 2, 1. Su.
Şalgam. Türkler şalgam içerler.
Ben de sizinkini söyleseydim o zaman.
Niye ima ediyorsun sen şimdi?
<laughs>
Ben de rakı söyleseydim o zaman.